Pranga eskiten bir zindan için geliyorum. Derime batan bardağın ben debisinde yüzüyorum. Görünmeyen bir kahverengi biraz eski sanki. Şakak delen bir manzaradan İstanbul'a kaçıyorum. Burası tabanı basık tentürdiyot kokuyor. Antik bir alfabeden sessiz harflerini çalıyor. Parşömende kalan vodka deseninden müzdarip baş harf teveccühle en isimsiz kalıyor. Tekrar aynı şarkı, aynı plağın iğnesi, gürültünün bir benzeri, en yer ve küresi. Tekrar aynı akşam, aynı plağın iğnesi. Neme lazım toplanalım bu kasveti görmesin. Tekrar aynı şarkı, aynı plağın iğnesi, gürültünün bir benzeri, en yer ve küresi. Tekrar aynı akşam, aynı plağın iğnesi. Neme lazım toplanalım bu kasveti görmesin. Neme lazım toplanalım bu kasveti görmesin. Eldivenler deriden olsa, parmak izin kalmasa, poligonun diğer ucunda müvekkiller sallansa, davalının altı patları içinden infilak, İpin ucunda sallanan göğüs kayıp bir kafatası. Malcolm X'in dediği gibi kuklacıyı vurmalı. Bir mermi çalıyor sanırım nihavent makamı, sağ baştan azalarak biten oy pusulası. Başa dönen bitiyor bir çemberin dışında, feragat eden yıllanıyor Rusya'da, Fransa'da. Nasılsa değişmeyecek, nasılsa ölümsüz, nasılsa ucunu kırsan da paraleldir doğrular. Bütün kentin yok olmasını istiyorum, uzaktır olasılıktan fışkıran bir girdap kadar tutarsız. Ne yakın ne uzak, ne akrabasıyım, ne devlet ne sınır ne ırk, sadece insanım. Aklımda biriken mağaralar gibi, bir tarafında ölüyorum sanki uyanmışım gibi. Rutubet damlıyor bir ahtapotun kollarına, yedi koldan reddetsem sekiz gerçek gibi. 64 kare, şah damarda boyun bağı, G8'de piyon vezir kaç travma kanıksadı. Birleşiyoruz işte burası kaçıncı safa, bir çekirdeğin içine girip öldü stoplazma. Benim adım Murphy, bu yankının kemikleri. Burası Atlantis, su altının derinleri. Merak ediyorum göz bebeklerinde amalgamı. Bir güneş ya da parçalasın saydamı.
Sessizlik bize körlerden bulaştı. Bir dağ evinde kral öldürmek kolaydı. Evrenler yaratıyorum bir çarpı x bölü. Önemli değil çünkü insanlar ölür. Sol lobumda evrim geçiren karıncalar, dilinin ucuna formik asit damlıyor, konuşsana. Süründen bahset bana, birinden ayrı, yamalı girdabından bahset bana, okyanustan ayrı.
Bugün kadar kesin değil. Yakın uzak emin misin? Siyah beyaz garip resim. Ölüm gri neyin nesi?
Gökyüzünü del, miyoptan daha uzak. Yakından yükseliyor çift taraflı temiz bayrak. Altında özgür müyüz? Altından daha saf. Altından gidiyorum altınlarını çalarak. Hoşça kal retinamda gördüğüm surat. Ben yengeçsem burası dikine yürüdüğüm sırat. Düşersem yer çekimi, düşmezsem dengeli. Sağlı sollu tut beni, birazdan gelir sur sesi.
4 Temmuz 2012. İki ceset, birinde dikine jilet kesi. Varoluş fanatiği devirdi tahta kataleti. Kalabalıklara ateş etme, ateşe versen daha iyi. Yoktan sıkıntı var eden ex nihilo. Yaklaşıyor yaklaşmakta olan sen metin ol. Müsterih ol fanicim, gerçek gibi gördüğün rüyalar tabii ki sahici. Kapa çenen, telaffuzun kötü kokar adamım. Gel tanışalım, gece karası peçete gibi parası. Yazı turası %50 arasını bulalım. Pagan ve piromani. Hıdırellez'de ateşte bile yürümedim. Şuur azalır bu serotonin alayı. Kılavuz karga radarını kapatır o büyük adalı.
Yabani otları çıkarım bu gece ormanımda. Tutuşturup yabani otları çıkarım bu gece ormanımda. Tutuşturup yabani otları çıkarım bu gece ormanımda. Yedi tepeye ayrı ayrı salica, nereliyim Bavyera, mizacım uçucu. Şişede durmayan az bela başıma. Kazancı yokuşunda bir akşam elimde zarlar. Barbudreti kaybeden abayat ısmarlar. Vasiyetimi sarıp yaktığım bu rızla. Acaba hangi sahtekarın kül tablasında 90'lı yıllara maruz kalmış bir serseri zaman öldürmekteki tüm zamanların seri katili.